Dedim ki çok yalnızım. Dedi ki Bakara 186 ben ki sana çok yakın. Dedim ki sen bana yakınsın ama ben senden uzağım. Keşke ben de sana yakın olabilseydim. Dedi ki Araf 205'te Rabbini sabah akşam yüksek olmayan bir sesle kendi kendine, öpertiyle, kendi kendine. Üperti. yalvara yalvara yalvar, yalvar. Ve, için için ve için için zikret. Dedim ki Allah'ım, bu da senin yardımını ister. Dedi ki Nur 22'de, Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Dedim ki, tabii beni affetmeni çok isterim. Dedi ki öyleyse Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tövbe edin. Gerçekten Allah esirgeyendir, sevendir. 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 Dedim ki çok günahkarım. Bu kadar günahla ben ne yaparım? Dedi ki tövbe 104'te Allah'ın kullarının tövbesini kabul edeceğini ve Allah'ın tövbeyi çok kabul eden pek esir giyen olduğunu hala, bilmezler, hala mi? bilmezler mi dedim ki Allah'ım defalarca tövbe Edip tövbemi bozdum artık yüzüm kalmadı. Kalmadı, kalmadı dedi ki dedi ki Allah, Allah aziz ve bilendir aziz ve bilendir o, günahları, o bağışlayan günahları bağışlayan ve kullarının tövbesini kullarının kabul eden dedim ki ya rab bunca günahım var hangisinin tövbesini yapayım Dedi ki Zümer 53'te Allah bütün günahları bağışlayandır Dedim ki Yani yine gelsem Yine beni bağışlar Dedi ki Ali İmran 135'te Allah'tan başka Günahları bağışlayacak olan yoktur Dedim ki ne kadar güzelsin ya Rab Bu sözlerin karşısında İçim içime sığmıyor Allah'ım Allah seni, seviyorum. seni seviyorum Dedi ki Şüphesiz ki tövbe edenleri Ve temizlenenleri sever Allah Birden dedim ki Rabbim Benim senden başka kimim var Ve Allah Zümer 36'da dedi ki Allah kuluna kafi değil mi? Dedim ki sen ki beni bu kadar seviyorsun. Bana karşı bu kadar merhametlisin. Ben ne yapabilirim? Dedi ki. Allah'ı çok canım. Allah çok canım. Ve onu sabah akşam tesbih edin. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için üzerinize rahmetini gönderen odur. Melekleri de size istiğfar eder. Allah Allah müminlere karşı, Allah karşı. çok merhametli. <Sülüyor>